BBN Türk Spor Merkezi'nin hazırladığı spor haberleriyle karşınızdayız. Süper Lig'in 36. haftasında Galatasaray konuk ettiği Trabzonspor'la son dakikada bulduğu golle 1-1 berabere kaldı. Türk Telekom Stadında oynanan maçın ilk yarısında daha etkili futbol ortaya koyan taraf olan konuk Trabzonspor girdiği pozisyonlardan gol çıkaramadı ve ilk devre golsüz sona erdi. Bordo Mavili ekip 76. dakikada Edgar'ın kaydettiği golle 1-0 öne geçti. Ev sahibi ekibe bir puanı koparan golü 90+6'da Emre Akbaba kaydetti. Müsabaka 1-1 berabere sona erdi. Puanını 66'ya çıkaran Galatasaray lider Beşiktaş'ın 6. 2. sıradaki Fenerbahçe'nin de 3 puan gerisinde yer alıyor. Trabzonspor ise puanını 60'a yükseltti. Bordo Mavililer bu beraberlikle zirveye yaklaşma fırsatını kaçırdı. Türk Telekom Stadyumunda 1-1 berabere biten maç sonrası iki teknik adam da sert konuştu. İşte o açıklamaları getirelim ekrana.
Bir yerden çok sinirliyim, bir yerden üzgünüm. Üzgünlüğüm, oyuncularım çok iyi niyetli. Verdiklerimizi tamamen uygulamaya çalışıyorlar. Ve sahanın içinde de bu son 5 maçta da özellikle de bugün de burada oyun üstünlüğünü tamamen eline alıyorlar. Ama futbol şöyle bir şeydir. Kızgınlığım. Oyunun anları vardır. Aklım vardır. Dakikası vardır. Biz bunları özellikle son 2 haftadır zaman zaman kaçırıyoruz. Hani rakibin tamamen stoperinde santrafora gelip bir tane 90 dakikada pozisyon vermediğin rakibine direkt bir oyun. Stoperin kafaya çıkıyor. Çıkmaması gerekiyor. Sonra da faul yapılıyor ceza sahası içi. Geçen hafta orta sahada yapmıyoruz. Ve bundan da cezalanıyoruz. Buradan kızgınım anlarla ilgili. Ama iyi niyetleri, yapmak istedikleri bugün <clears throat> çok 22, 23, 24 maçtır. Çok arkadan gelerek şampiyonluk yarışının içine kadar kafamızı sokmaya çalıştık. Hala üçüncü mü oluruz, ikinci mi oluruz fırsatları son 5 maçtadır 10 puan ve bu oyunların hepsi cebimizdeydi. Ve kazanabilirdik.
Birkaç başarılı kombinasyonlar var ama çok fazla değil. O da galibiyete yetmez, hatta mağlup da olabilirdik ama son bir free kick artı takibi bize beraberliği getirdi. Bu bir puan bazen çok şeyler ifade edebilir bu bir puan. Razı değiliz ama 3 olmuyorsa hiç olmasa son saniyede bir puanı almak önemli bir şeydi. Şu bizim için Çok da iyi olmayan bir oyun oynamamıza rağmen eğer mağlup olmayıp puan alıyorsak bu çok şey ifade ediyor demektir. Ama bir şekilde bu bulutları dağıtmamız lazım. Rakibimizin puan kaybettiği haftada bu avantajı kullanamadığımız için üzgünüm.
Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi, Ümraniye Nevzat Demir tesislerinde düzenlenen basın toplantısında açıklamalarda bulundu. Çebi yaptığı açıklamalarda şu ifadelere yer verdi. İki maçtır kaybettiğimiz puanların Beşiktaş'ın yarışta geri düştüğü ve şampiyon olamayacağı şeklinde algılanmasını doğru bulmuyorum. Art niyet arıyorum. 3 puan öndeyken tereddüt varmış gibi algı yaratanlar 6 puan geride olanların şampiyon biz olacağız söylemlerine neden gereken tepki ve cevabı vermiyorlar? 6 puan geride olanların şampiyonluk ihtimali konuşulurken 3 puan önde olmamızın avantajını görmezlikten gelinmesini doğru bulmuyorum. Şerefli şampiyonlukları kovalayan bir ekibiz. Bu vizyonumuzdan ve kafa yapımızdan hiçbir şekilde geri durmayacağız. Ekibim, yöneticilerim, teknik kadrom, hocam ve futbolcularımla beraber bizler inandık. Tüm Beşiktaşlıların da buna inanmasını istiyorum. 13. sıradayken bu senenin şampiyonu Beşiktaş diyordum. Lideriz ve yine diyorum. Onurlu ve şerefli şampiyonluk kovalayan Beşiktaş bunu sezon sonu görecektir.
Olmasını temenni ediyorum. Herkes şampiyonluğunu güzel yaşasın. Umarım da biz şampiyon oluruz.
Beşiktaş, Aboubakar'ın sağ uyluk üst adalesinde kanama ve ödem bulgularına rastlandığını açıkladı. Beşiktaş Kulübü'nün resmi internet sitesinden yapılan açıklamada futbol takımımızın Süper Lig'in 36. haftasında dün akşam Demir Grup Sivasspor'la oynadığı maç esnasında sağ üst ön adalesinde yaşadığı rahatsızlık nedeniyle oyuna devam edemeyen futbolcumuz Aboubakar'ın yapılan klinik değerlendirme ve Acıbadem Hastanesi'nde yapılan MR görüntülemesinde sağ uyluk üst adalesinde kanama ve ödem bulgularına rastlanmıştır. Aboubakar'ın tedavisine sağlık ekibimiz tarafından başlanmıştır ifadelerine yer verildi. Aboubakar yeni sakatlıktan çıkmış ve tedavisi sona ermişti. UEFA Euro 2020'de görev alacak hakemleri açıkladı. Listede FIFA kokartlı Türk hakem Cüneyt Çakır da yer aldı. UEFA'dan yapılan açıklamaya göre A milli takımının da mücadele edeceği ve toplamda 51 maçın oynanacağı Euro 2020 finallerine Avrupa'dan davet edilen 18 hakem arasında Cüneyt Çakır da yer aldı. Çakır 2014 ve 2018 Dünya Kupası finallerinde, Euro 2012 ve Euro 2016'nın ardından Euro 2020 finallerinde de düdük çalacak. Turnuvada görev alacak hakemler 10-13 Mayıs 2021 tarihlerinde İstanbul'da kampa girecek.
Avrupa'da 12 büyük kulübün 2 günlük rüyası sona ermek üzere. İngiltere Premier Lig ekiplerinden Manchester United, Manchester City, Arsenal, Liverpool ve Tottenham'in yanı sıra Atletico Madrid ve Inter'de Avrupa Süper Ligi'ne katılmayacaklarını açıkladı.
Avrupa Süper Ligi çatırdamaya başladı. 2 günlük ligde çekilmeler ard arda geldi. Avrupa'nın 5 büyük liginde yer alan Arsenal, Manchester United, Chelsea, Liverpool, Manchester City, Tottenham, Milan, Inter, Juventus, Atletico Madrid, Barcelona ve Real Madrid kulüpleri Avrupa Süper Ligi adıyla ortak bir lig kurduklarını ilan etmişti. Ligin üstünden henüz 2 gün geçmesine rağmen sorunlar başladı. 5 İngiliz takımı Manchester United, Manchester City, Arsenal, Liverpool ve Tottenham ligden çekilme kararı aldı. Milan, Inter ve Atletico Madrid de aynı karara imza attı. Kulüplerin Twitter hesaplarından yapılan açıklamalarda Avrupa Süper Ligi'nden çekilme sürecinin başladığı kaydedildi.
Do you mind getting a photo for me of us two?
2 günlük süreçte başta UEFA ve FIFA olmak üzere tam 55 ülke federasyonundan Avrupa Süper Ligi'ne tepki gelmişti. UEFA Başkanı Alexander Ceferin, Süper Lig'de oynayacak futbolcuların milli maçlarda olamayacağını söylemişti. Bunun yanında çok sayıda yaptırımın geleceği iddia edilmişti. Türkiye Futbol Federasyonu ve Kulüpler Birliği de UEFA'ya destek mesajları vermişti.
Largely on account of the enforced change to the format of last year's Champions League.
Ligde son durumun ne olacağıysa merak konusu.
29 Mayıs'ta Atatürk Olimpiyat Stadı'nda oynanacak UEFA Şampiyonlar Ligi finali öncesi kupa İstanbul'a geldi. Bu yıl Avrupa ve Asya kıtalarını birbirine bağlayan İstanbul'da 66. kez havaya kalkacak olan UEFA Şampiyonlar Ligi kupası dev finale sayılı günler kala İstanbul Boğazı'yla buluştu. 29 Mayıs'ta Atatürk Olimpiyat Stadı'nda oynanacak final öncesi kupa İstanbul'a 3000 kilometre uzaklıktaki İsviçre'nin Nyon kentindeki UEFA Genel Merkezi'nden getirildi. 7,5 kilo ağırlığında ve 73,5 santim boyunda olan gümüş kupa Atatürk Olimpiyat Stadı'nda oynanacak dev final sonrası sahibini bulacak. Şimdi gururlandıran bir haber getireceğiz ekranlarınıza. Dünya ve olimpiyat şampiyonu milli güreşçi Taha Akgül Avrupa Şampiyonası'nda mindere çıktı. Akgül, Rus rakibi Sergey Kozyrev'i 9-2 yenerek 8. kez Avrupa şampiyonu oldu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da milli güreşçiyi arayarak tebrik etti.
European Championship number 8 for the future Hall of Famer, Taha Akgül.
Taha Akgül yine gururlandırdı. İstiklal Marşımızı tüm Avrupa'ya dinletti.
Milli güreşçi Taha Akgül, Polonya'da düzenlenen serbest stil 125 kiloda Rus Sergey Kozrev'le karşılaştı. Akgül rakibini 9-2 yenerek 8. kez Avrupa şampiyonluğunu ilan etti. Altın madalyanın sahibi oldu.
Happened with Kozrev here, losing his composure, and Taha
Milli güreşçi Türk bayrağıyla şampiyonluğun sevincini işte böyle yaşadı.
and just hop on his coattail.
Zaferin ardından Akgül İstiklal Marşımızı hem okudu hem de dinletti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da Taha Akgül'ü zafer sonrası aradı. Başarısından dolayı kutladı.
Teşekkür ederim Sayın Cumhurbaşkanım. Allah razı olsun. İnşallah. Sayın Cumhurbaşkanım, vallahi uzun süredir sesinizi de duyamıyorduk. Pandemiden dolayı bayağı bir ayrı düştük. Sesinizi duymak bile vallahi bize moral veriyor. Sağ olun Sayın Cumhurbaşkanım.
Akgül, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a olimpiyat oyunlarında da altın madalya sözü verdi.
Moral veriyorsunuz. Allah razı olsun. İnşallah olimpiyatta da elimizden geleni yapacağız. İnşallah ikinci altın olacak alırsak. Allah razı olsun. Ellerinizden öpüyorum Sayın Cumhurbaşkanım.
Evet, Taha Akgül 8. kez Avrupa Şampiyonu oldu dedik. Hattımızda Türkiye Güreş Federasyonu Başkanı Musa Aydın var. Sayın Aydın, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Tuğba Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Hemen Taha Akgül'ün başarısından bahsedelim.
Kolay gelsin.
Akgül 8. zaferini elde etti. Milli güreşçi hakkında düşünceleriniz ve dün akşamki zafer hakkındaki duygularınızı alalım.
Şimdi bildiğiniz gibi 2020'nin Ocak ayında Taha Akgül talihsiz bir sakatlık yaşamıştı. Ve tabii bu durum bizleri çok üzmüştü. Biliyorsunuz 2016 Rio Olimpiyatlarında ülkemize tek altın madalya kazandıran güreşçimiz Taha Akgül olmuştu. Tabii 2020 olimpiyatlarında da biz kendisinden altın madalya bekliyorduk. 2020'nin Ocak ayında böyle bir sakatlık geçirmesi hem kendisini hem de bizleri çok üzmüştü. Bu arada 2021 yılına olimpiyatların ertelenmesi Taha için, ülkemiz için de çok isabet oldu. Bu 1,5 yıl içerisinde Taha tabii tedavi sürecindeydi. Hiç maç yapmamıştı, turnuvalara katılmamıştı, şampiyonalara katılmamıştı. İlk defa Avrupa Şampiyonası'na katıldı. Taha'nın tabii olimpiyatlarda da muhtemel en güçlü rakibi Gürcü Gena Petrashvili.
Burada ilk tur Gürcü rakibiyle karşılaştı, güçlü rakibiyle karşılaştı ve çok rahat bir skorla galip geldi. Daha sonraki maçları da çok rahat alarak 8. kez Avrupa şampiyonu oldu. Kendisini tebrik ediyoruz. Türk milletine hayırlı olsun diyoruz. 2016 Rio Olimpiyatlarında olduğu gibi 2021 Tokyo Olimpiyatlarında da ağır sikletin, yani 125 kilonun altın adayı gene Taha Akgül olduğunu burada ispatlamış oldu.
Hı hı.
İnşallah 2021 yılında hem diğer güreşçilerimizle hem de Taha Akgül'le ülkemizi başarıyla temsil ederek ay yıldızlı bayrağımızı göndere çektirip İstiklal Marşımızı okutacağız. Biliyorsunuz güreş Türk sporunun lokomotif branşı. 91 madalyanın 63'ünü güreşte kazanmışız. 39 altın madalyanın 29'unu güreşte kazanmışız. Son olimpiyatlarda altın madalyayı Taha Akgül kazanmıştı. İnşallah 2021 olimpiyatlarında da gene altın madalya kazanacaktır diyoruz.
Evet Musa Bey, bu başarılarda sizin de etkiniz var tabii ki. Taha Akgül ne şartlarda çalışıyordu? Şampiyonluklara, şampiyonlara ya da buna nasıl hazırlanıyordu? Siz de hazırlık süreçlerinde birebir yanında bulunuyor muydunuz?
Tabii zaman zaman ben kampları ziyaret ediyordum. Güreş tabii ağır bir spor, zor bir spor.
Hı hı.
Kolay bir spor değil. Sürekli kampta ailelerinden, eşlerinden, dostlarından ayrı kalıyorlar. Bu bayrak için, ezan için, İstiklal Marşı için bu fedakarlığı yapıyorlar. Bu çalışmaları yapıyorlar ve netice itibariyle hem kendileri şampiyon oluyor hem de 83 milyon Türk milletinin de yüzünü güldürmüş oluyorlar. 83 milyon Türk milletini de gururlandırmış oluyorlar. Dolayısıyla ben tekrar Taha Akgül'ü tebrik ediyorum.
Hı hı.
Başarıların devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederiz Musa Bey yayınımıza katıldığınız için. Evet.
Ben de size teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Evet, şimdi bu başarı hikayesinin ardından Avrupa Şampiyonu Milli Güreşçimiz Taha Akgül yayınımızda şu anda. Taha Bey, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Öncelikle başarından dolayı seni tüm Türk milleti adına kutluyorum ve tebrik ediyorum. Polonya'daki Avrupa Şampiyonası'nda Rus rakibini 9-2 yenerek mağlup ettin. Altın madalyayı da boynuna astın. Şampiyonlukla ilgili neler söylersin?
Evet.
Bu zafer nasıl geldi?
Öncelikle şunu söyleyeyim, çok mutlu ve gururluyum. Özellikle 1,5 yıldır hiç müsabakaya girmemiştim, özlemiştim.
Hı hı.
Yani güreş yapmayı, madalya kazanmayı. Yani şöyle söyleyeyim, bir Türkiye şampiyonası bile olsaydı, bir madalya kazansaydım yine sevinirdim. Çünkü 1,5 yıl minderden uzak kalmak çok ciddi bir süre. 1,5-2 sene hiç böyle maç yapmamak, maç eksiğinin olması çok ciddi bir süre. En son Dünya Şampiyonası finalinde Gürcü sporcuyla en ezeli rakibimle final yapmıştık ve 6-6 beraberlikten yenilmiştim. Son puanı Gürcü sporcu aldığı için dünya şampiyonu olmuş. Ben dünya ikincisi olmuştum. Tesadüftür burada da ilk tur karşılaştık. Kurala öyle denk geldik. Aslında ikimiz için de şanssızlık diyebilirim. Çünkü ikimiz de ilk tur karşılaşmayı istemezdik.
Hı hı.
İlk tur denk geldik. Hamdolsun rakibimi rahat bir şekilde yendim. Gürcü rakibimi, dünya şampiyonu rakibimi, en iyi rakibimdi. İlk tur karşılaştık. Erken final oldu. Ve diğer yine aynı şekilde güreşim rakiplerim de olimpiyatlara gelecek olan rakiplerimdi. Bir nevi olimpiyatın provası niteliğinde oldu ve kendi rekorumu, serbest güreşteki kendi rekorumu 7 olan Avrupa şampiyonu rekorumu, Cumhuriyet tarihindeki bu rekoru 8'e çıkarma fırsatını buldum. Hamdolsun çok mutluyum, gururluyum. Rabbime şükür ediyorum çok. Ama tabii ben bu 1,5 yılda çok fedakarlık yaptım. Yani kamplardan hiç dışarı çıkmadan, yememe, içmeme, dinlenmeme, beslenmeme, bütün hayatımı güreşin etrafında döndürerek, temeline güreşi alarak ben bugünlere geldim. Yani 8 Avrupa Şampiyonluğu söylerken dile kolay geliyor ama hepsinin ayrı bir hikayesi, hepsinin ayrı bir tarihi var.
Hı hı.
Bunlar dünya güreş tarihinde bile 50 sene sonra, 100 sene sonra artık kitaplar açıldığında konuşulacak başarılar. Hamdolsun Allah bize bunları nasip etti. Amacımız 2021 yılında Tokyo'da yapılacak olan olimpiyatlarda inşallah ikinci kez altın madalyaya ulaşıp ülkemize inşallah o altın madalyayı getirmek olacak.
İnşallah biz de böyle umuyoruz. Seremonide Türk bayrağını göndere çekerek İstiklal Marşımızı da tüm Avrupa'ya yeniden dinlettirdin. Bu nasıl bir gurur?
Evet.
Düşüncelerini alabilir miyim?
Zaten bizim aslında yaptığımız işin, yaptığımız sporun en güzel tarafı bu. Yani İstiklal Marşı'nın okunduğu an senin kendini en iyi hissettiğin an, en çok gururlandığın an oluyor.
Hı hı.
Çünkü ülkenin gücünü Avrupa'da herkese göstermiş oluyorsun. Tüm dünyaya göstermiş oluyorsun. Bu çok büyük bir gurur. Bunu yaşayan sporcular zaten kıymetini çok iyi bilirler. Benim 8 Avrupa şampiyonluğumun aslında temelinde yatan bu. Devamlılığı getiren etken de bu. Her zaman diyorum ki ben seneye de bu başarıyı tekrarlamalıyım. Seneye de İstiklal Marşı'nı göndere çektirmeliyim. Bayrağımızı göndere çektirmeliyim. Hep bu azimle, hep bu istekle ben yoluma devam ettim ve başarı bu şekilde geldi. Şimdi mesela hiç dinlenmeden 2,5 ayımız var Tokyo'ya. Hiç dinlenmeden direkt ben Tokyo için çalışmalara başlayacağım. Tatil falan yok. Çünkü orada da artık İstiklal Marşı'nı okutmamız gerekiyor ki orası daha önemli.
Dediğim gibi başarımın temeli de bundan kaynaklanıyor. Bizim için en büyük gurur zaten bayrağımızın en yüksekte, en tepede olması.
Evet, sizi ilk arayanlardan biri de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan oldu şampiyonluk sonrası ve tebrik etti.
Evet.
O konuşmadan kısa bize özet geçebilir misiniz acaba? Neler konuştunuz?
Cumhurbaşkanımız sağ olsunlar bizi her şampiyonluğumuzdan sonra arayıp tebrik ediyor. Yine kendisi ilk arayan isim oldu. Ve özellikle olimpiyat altın madalyası beklediğini söyledi.
Hı hı.
Biz de kendisine olimpiyat altın madalyası için söz verdik. Kendisine biz verdiği desteklerden dolayı, verdiği moralden dolayı teşekkür ediyoruz. Her zaman bizim yanımızda. Sağ olsunlar.
Evet, önümüzde ertelenmiş bir 2020 olimpiyatları var. Tokyo'da yine birincilik kürsüsünde seni görebilecek miyiz?
İnşallah tamamen hayalim.
Hı hı. Peki bunun için ne gibi çalışmalarınız var?
Yapıp ikinci kez. Sesim geliyor mu?
Evet, şu anda geliyor Taha Bey.
Evet, hedefim tabii ki de Tokyo'da hayalim, hedefim, her şeyim şu an bütün amacım orada ikinci kez olimpiyat altın madalyasını ülkeme getirmek olacak.
Hı hı.
Çok zor olacak benim için. Özellikle stresi çok ağır olacak. Gerçekten eğer ikinci altın alabilirsem çok efsane bir olay olacak benim için. Tarihi bir olay olacak. O yüzden bütün varımla, bütün gücümle, bütün fedakarlığı yaparak o sürece hazırlanacağım inşallah.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz Taha Bey yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar tebrik ediyoruz.
İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun. Sağ olun.
Teşekkürler. Hoşça kalın.
İyi yayınlar.
Evet efendim, 8. Avrupa Şampiyonumuz milli güreşçimiz Taha Akgül'le bir yayın gerçekleştirdik. Teşekkür ediyoruz kendisine ve tekrar tebrik ediyoruz. Ve böylelikle bültenimizi noktalayalım. Saatler 14.30'u gösterdiğinde gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz.